Arkadaşlar.
Bugün sizlerle omega kutu açacağız.
Ayrıca yine mega kutular açacağız sizlerle birlikte. Tabii bundan açmayacağız. Far- Evet, farklı yerlerden açmaya çalışacağız.
Piyasa yok çünkü.
Şimdi burada bir omega kutumuz var. Omega kutudan önce normal kutuları açmaya çalışalım. Dur bakalım Yağız'cığım, hangi kutuları açabiliriz. Önce bunları deniyoruz. Önce kutularımıza bakıyoruz. Yağız'cığım önce bence şu kutuyu açalım.
Hı hı.
Bastım. Sen al bakalım. Şansımızı deneyelim. altı yazdı. altı yazdı. Bu yan hesap olduğu için bunda karakter çıkma ihtimali var Yağız'cığım. Her zamanki gibi. Ama ne oldu? Yine aksesuarımız çıktı. Çok seviyoruz biz aksesuarları.
<laughs> Evet.
Aksesuar çıkıyor ya, biz çok seviniyoruz.
Evet.
Acaba bizim gibi sevinenler var mı aksesuarlara? Ee, şurada bir kutu var. Bunu da elmasımızla alalım bence.
Alalım. Bu, bu da senin olsun hadi.
Hadi benim olsun. Katlayıcı geldi. beş lira. Bende hiç şans yok ya.
Evet.
Bilerek yapıyor bize bu.
Evet.
Evet. Tara. Tarayı da doldurdu. Evet, şimdi çok beklediğimiz Ome Omega kutuyu açıyoruz.
Omega kutu. Omega. Evet. Çok açtık.
Açıyoruz.
on yazıyor.
Kim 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 açacak? Vay ya, sen mi açtın? on yazdı. Evet, ne gelecek? Altın geldi. El Primo. Tara. Shelly. Bunlar hep güç puanı. Zeki. Bull. Gus. Barley. Aç yazdı. Poco.
Bu ne?
Brock. Ve sonuncumuz Nita.
Nita.
Nita'nın dışında da on tane elmas verdi. Demek ki böyle bir şey veriyor. Ee, bir dahaki kutu açmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.